Uluslararası tasarımcılar son koleksiyonlarını Muhafazakar Moda Zirvesi'nin defilesinde yirmi iki markanın katılımıyla İstanbul'da sergiledi. Muhafazakar modanın önemli öncülerinden biri olan marka ve markanın kurucu ortaklarından Franca Soeria, dünya çapındaki öncü tasarımcıları bir araya getirdi. Endonezya ve Türkiye'den yirmi iki markanın ve koleksiyonlarının altı görünümünün sergilendiği defilenin koreografisi de en az defile kadar iddialıydı. İstanbul sonrasında Paris'te de gerçekleştirilecek olan defilenin özel teması kraliyet deneyimi oldu.